Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün 6000 kupaya çıkmaya çalışacağım. Şu an tam olarak 8 kupam kaldı. 8 kupam kaldı. Dünkü batsızlıktan sonra bugün biraz savaş yaptım ve 5700'den 5992'ye kadar geldim. Ve 6000'i beraber görelim diye en azından. O yüzden videoya başladım. Şimdi destem bu şekilde. Bu arada Tomur'u sonunda maxlayabildim. 100.000 altın birikti. Hatta şu an 923 altınım kaldı yani. Bütün altını Tomur'u maxlamaya harcadım ama çok önemli benim için Tomur'un max olması. Neyse. Hemen ilk maçımıza giriyoruz. Hadi 3, 2, 1, çok heyecanlıyım. Bakalım karşıma hangi rakip gelecek, hangi deste gelecek çok merak ediyorum. Eğer onu yenersek 6000 olacağız çünkü. Ve başladım. Hadi bakalım. Evet, hemen de bir rakip buldu ve Royal Blood geldi. 12 seviyeden geldi. Evet, 12 seviyeden rakipler genelde iyi oynuyorlar. Bakalım ama bakalım. Şöyle bir safe fıçı atalım oraya. Diyecektim ki yoksa rakip saldım yani 6000 kupa şeyi. Şey olsun, ödül olsun diye. Şimdi oraya roket atacaktım ama roket neyse yetişmedi. Roket yetişse atacaktım oraya. Yetişmedi abi. O yüzden safe oynamaya devam. Her an binici gelebilir. Wow wow wow. Tabii fıçıyı attığım için şeyi, çeteyi. Oraya bir atak geldi. Güzel güzel güzel. Gayet güzel. Hop. Gel şöyle. Tamam, güzel. Şimdi ben ona daha fazla hasar vurdum ve ondaki bu ne destesiydi? Mezarcı destesini, mezarlık destesini görmüş oldum. Şimdi şöyle bir bait atalım. Çok küçük bir bait. Bakalım ne atacak ona. Kasırgası yoktur diye ümit ediyorum. Kasırgası varmış. Evet. Kasırgalı olan desteymiş. Tamam, olsun. Ana kuleye uyandırdı. Ama bakacağız abi. Bakacağız. Ve yeneceğiz bir şekilde. Şöyle gel bakayım. Mükemmel mükemmel. Şimdi onu durdur. Yani. Bir tane orada goblinimiz güzel çalıştı. Gayet güzel çalıştı. Şöyle gel bakayım. Tamam dur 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 dur. Mecburen onu oraya attım. Sen de buraya gel. Birik birik birik. Yani tamam, güzel. Hala ben ondan daha fazla hasar vurdum ve baitleyebiliriz bence bu rakibi. Ve şeyini kullandı. O da çok iyi, o da çok iyi. Dur bakalım. Videoda olunca ekstra bir şey yapıyor insan. Hem konuşman gerekiyor çünkü. Normalde bu kupaya kasarken sabah oturuyorsun abi yatağında rahat rahat. Ondan sonra full focus, oyuna fokusun. O yüzden daha kolay oluyor. Burada video başına birazcık daha stresli oluyor arkadaşlar. O yüzden umarım kazanırız. Umarım kazanırız. Güzel güzel güzel. Şimdi o ya bomba kulübesine şunu koyacağım şimdi ya. Çünkü oraya goblin atsam o eriyecek. Onu atsam o eriyecek. Neyse. En azından gelen ejderhayı alır. Zehrini kullandı. Zehrini kullandı. Şimdi sıra baitlemekte. Şöyle bir tane bait. Bir tane tuzak daha doğrusu ama onu boşuna attık oraya. Dur dur dur. Dur dur dur. Onları kullanacağım. Onları kullanacağım. Şöyle bir tane fıçı.
Yani vuruyor orada bir tanesi yok. Vurmadı, vurmadı, vurmadı. Bir tanesi vurmadı. Bir tanesi vurmadı. Yani. Gel buraya doğru. Zehri en azından geç yetiştiği için bir tık rahatladım orada. Ama bakalım. Şimdi bir tane daha şöyle bait geliyor. Bir tane böyle bait geliyor. Yer mi? Yok, yemedi, yemedi. Şu an ikimiz de eşit şekilde vurduk. O yüzden ne olacak merak ediyorum sonucunu. Ve elinde zehri duruyor. Zehri benim için bir tık sıkıntı. Bir tık sıkıntı. Gel böyle. Gel böyle. Toplan bakayım. Toplan, toplan. Toplan. Yani o vurmasa daha iyi olacaktı. Acaba rokete mi dönsem diyorum bir yandan ama. Vurun. Bir tane vurdu, bir tane vurdu. Güzel. Hiç yoktan vurdu. Hiç yoktan vurdu. O da iyi, o da iyi, o da iyi. Oraya şu an ne varsa spamlıyor. Zehrini de kullandı. Zehri de kullandı. Şöyle bir tane fake. Bir tane fake geliyor. Fake yer mi? Yer mi fake'i? Yok. Dur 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 dur. Yani o ejderhayı da şeyin görmemesi kulenin ayrı bir dezavantaj. Yani tamam tamam tamam. Hala iyiyiz, hala iyiyiz. Şöyle bir atak yapayım. Şöyle bir tane tomruk. Dur. Dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Burada kaybetme. Burada kaybetme. Devam devam. Spamlamaya devam. Spamlamaya devam arkadaşlar. Ne varsa atıyorum oraya. Zaman yok çünkü. Zehri döndürdüğü anda bitiyor olay. Zehri döndüğü anda bitiyor. Vurun. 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 Biraz daha vur. Yok, yetmedi yetmedi yetmedi. Yok. İlk maçı kaybettik. İlk maçı kaybettik. Neyse, önemli değil. İki maç daha kazanırsak arda arda 6000'e çıkarız diye düşünüyorum. Şimdi tek yapmamız gereken maç kazanmak. Haydi bakalım. Umarım aynı bahtsızlığa geri kavuşmam. Şu an 5963'e düştük. İki maç lazım bize. İki maç lazım. Aksi halde bir maç yetmeyecek. Şimdi karşıma Vishnu. Vishnu geldi karşıma. Bakalım onda hangi deste var. Yani bence mezarlığı yenerdik ama biraz gereksiz panik yaptım bence. Ondan böyle oldu. Şimdi bize bol şans diledi. Biz de ona bol şans dileyelim ve oraya şöyle güzel bir roket gider bence. Hayır, fail olmasın. Tamam, güzel. Güzel. Fail olsaydı bitmiş demek. Bitmiştik yani. Şuraya gel sen de. Gelmiyor sandım yani. Şimdi muhtemelen rakibimiz de bu O vurmaz ya, tamam. Elinde muhtemelen Pekka olan deste var. Pekka, işte gece cadısı, binici. Hatta belki de balon. Çünkü daha önce böyle bir rakip gelmiş, tam manasıyla Barzo'ydu. O yüzden sakin olmamız lazım bu rakibe karşı. Evet. Bunda %100 balon da var. Ben size söyleyeyim bakın. Bu Barzo deste. Çünkü büyücüsü de var. Cadısı da var. Megası da var. Mükemmel bir deste geldi karşımıza. Şöyle bir şey yapalım. Prenses gör bari orayı. Prensesin orayı görmesi lazım. Aksi halde GG ise evet. Ama böyle bir rakip de vermezsin be Supercell. Tamam. Bir şey söyleyeyim bakın. Bu rakibi yeneceğim arkadaşlar. Bu rakibi yeneceğim. At orayı prensini. At orayı prens. Adamda prens var, cadı var, büyücü var, mega şövalye var, binici var. Yani böyle bir tane Barzo. Ama bu Barzo'yu yeneceğiz arkadaşlar. İzleyin. Gerçekten hırs yaptım şu anda. Yeneceğim yani. Karşıma çünkü dün sürekli karşıma böyle rakip verdi ve dün o yüzden hiçbir şeye çıkamadım. Hiçbir kupaya çıkamadım. Ama bugün aynı şey olmayacak. İzleyin. Bir de iskelet ordusu var. Mükemmel bir deste. Ama bu destede tomruk yok arkadaşlar. Benim bildiğim kadarıyla. Tamam, onu da sal, onu da sal. Vursun o, bir tane vursun. Şimdi hızlı hızlı desteği çevirmemiz gerekiyor bir yandan. Güzel, güzel. O da iyi, o da iyi. Dur şöyle. Dur şöyle. Sakiniz. Desteği çevireceğiz sadece. Desteği çevireceğiz. Hiçbir şey atmıyorum. Çünkü Barzo'ya karşı başka türlü yenemeyiz. Barzo desteğe karşı iksirimizin bol olması gerekiyor. Çok zor arkadaşlar öbür türlü. Evet, Barzo'yu koydu oraya. Dur bakalım. Oraya bir tane felaket kulesi. Bir tane tomruk. Bir tane buz ruhu. Hadi al Omega'yı, al Omega'yı. Şövalye elime gel artık, elime gel artık. Dur, dur ama dur. Vurma büyücü. Yani iksir yetmiyor arkadaşlar. Bakın ben şimdi bu rakibi nasıl yeneyim? Sonra diyorsunuz ki bana anti vermiyor. Bu anti değil de ne mesela? Of. Maç bitti. Mükemmel. Bol şans diyor. Gerçekten inşallah karşımıza anti çıkmaz yani. Bu o yüzden bize bol şans diyor. Bu sabahtan beri yendim ya bu arada. Bakın hatta göstereyim size sabahki maçları. Sabah yapmıştım. Bakın zafer, zafer, yenilgi geçin zafer, yenilgi yine varmış. Yani bir zafer bir yenilgi, bir zafer bir yenilgi. Ama çoğunlukla zafer çünkü bakın şurada bayağı bir zafer var. Çünkü 5700'den tekrar 5900 kaça kadar çıktım. Bu ara çok sıcak oldu. Keşke şey alsaymışım. Neyse ve yine karşıma gelen desteğe bakın yani. Şu mezarlık neyse mezarlığı yenebilirdim belki ama ben şu Barzo'yu nasıl yeneyim? Bakın cadı var, büyücü var. Hepsi de alan vuruyor. Mega şövalye de alan vuruyor. İstediğim kadar desteği çevireyim olmuyor yani. Çünkü anti. Bir de felaket kulesine karşı büyücüsü de var. Elektro büyücüsü. Yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. Böyle desteler geliyor 2 gündür karşıma. Yine aynısı geldi. Evet, Cenk geldi. <laughs> Namaz kılan klanından kendisi.
Mükemmel bir yaratıcı bir şey isim. Şimdi prensi koyalım şöyle. Yani 3 tane ard arda kazanmam gerekiyor 6000 olmam için. O sıkıntı, asıl sıkıntı o yani şu anda. Hadi bakalım. Şu an full focus oynamaya çalışacağım. Şuraya doğru gel. Ya da gelme. Önemli değil. Artık ya bu sefer de şöyle bir şey oluyor mesela. Benim hatamdı bu arada. Çünkü belli bir zamandan sonra oynaya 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 böyle elin uyuşuyor, tamam mı? Artık yanlış şeyleri koymaya başlıyorsunuz yanlış yere. Evet, bir tane golemci geldi bu sefer karşımıza. Şimdi golemin 2x'e koymadığı için onu bence oradan dur artık, şu kız ölsün artık abi. Şu kız artık ölsün. Dur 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 dur. Gel buraya cadı. Gel buraya cadı. Prenses vur bakayım oraya. Yani evet, fırınlı ve golemli bir deste geldi şu an. Evet, ilk kuleyi kaybettik arkadaşlar. Evet, harika. Mükemmel. Bekleyeceğiz. İksirim dolsun, öyle bir atak yapacağım. İksirim dolsun. Yani o ilk kuleyi almamız gerekiyordu bu arada hızlıca. Alamadık. O artık benim şeyim oldu. Ama olsun. Şöyle hızlı bir atak yapacağım. Çünkü prensesi bir şey atması lazım. Aynen öyle. Vurun oradan, vurun. Yani tamam. Her şey tamam. Oraya en azından biraz hasar verdik. O kuleyi alsın. O kuleyi alsın arkadaşlar. Artık iyice böyle saçma oynamaya başladım. Onu fark ettim yani. Neye ne atacağımı karar veremiyorum yani. Çünkü dün bütün gün böyle geçti. Bütün gün böyle geçti. O yüzden aklıma dün geliyor. Şu an maç yaparken aklıma dün geliyor. Dün gerçekten aralıksız 5 saat boyunca oyun oynadım. Yani şu oyunu oynadım. Dur bakayım. Dur bakayım. Siz de şuna gelin yarasalar, yarasalarcıklar. Güzel. Prenses güzel çalıştı orada. Prenses güzel çalıştı. Bir tane de ona vur. Yok, vurmadı. Tamam. Şimdi şöyle bir tane daha fıçı atıp bir tane şöyle tomruk. Al o fişekçiyi. Yani vur en azından. Harikasın prenses. Harikasın. Mükemmelsin hatta. Oraya roket atmama gerek kalmadı onun sayesinde. Şimdi aslında savunmayacaktım. Ani bir atakla sol kuleyi alacaktım ama şövalyeyi koymuş bulundum. O yüzden devam. O yüzden devam. O artık Valkür'ün ölmesi gerekiyor. Valkür'ün artık ölmesi gerekiyor arkadaşlar.
Yani. Dur, iki tane prensesimiz orada kalsın. Fişekçi kızı al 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 al. Şimdi. Ani batakla sola aldık aldık, alamadık alamadık. Onu da şöyle bir şey yapacağım. Şöyle yapalım. Şövalye gel elime. Harikasın şövalye. Harikasın şövalye. Şöyle gel. Şöyle gel. Vurun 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 vurun. Vurun. Güzel hasar verdik, güzel hasar verdik. Bir daha vur, bir daha vur. Şimdi her an golem gelebilir bu arada. Her an golem gelebilir. O yüzden hızlı hızlı çeviriyorum arkadaşlar. Güzel. Tam zamanda attın golemi. Tam vurun bakayım goblinler. Vurun. Vurun. Ha, helal. Tamam, güzel. Bu maçı aldık. Umarım iki maç daha kazanırız ya. Zor da olsa. Video uzun olabilir. Artık bir önemi yok. Bu arada aşırı terledim. Hem stresten hem sıcaktan. Bakalım. Ya bugün bir de sweatshirt de giymedim. Hani şey giydim, tişört giydim ama yine de sıcak. 5962. İki maç daha lazım bize. İki maç daha lazım. İki maç daha kazanırsak 6000 kupadayız. Evet, karşıma Bubu Del Cano geldi. Bakalım bu Cano'yu yenebilecek miyiz arkadaşlar? Şimdi destesi ne var? Önemli olan deste. Deste çok önemli arkadaşlar burada. O yüzden biz de saldık goblinlere. Aynı deste var yoksa? Umarım aynı deste yoktur. O da çok sıkıcı oluyor. Evet, ok var. Ok bizim desteğe karşı sıkıntı bir büyü. Çünkü tuzak atamıyorsunuz. Anca okun yetişmemesi lazım yani, öyle gidiyor. Tamam. Şöyle desteğe çevirelim bir yandan. Güzel güzel. Kasırga yoktur bence. Yani böyle hızlı çevire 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 almamız lazım. Şu an ne destesi var bilmiyorum. Yani hiçbir fikrim yok. O büyücüyü alın oradan. Harika, tamam. Büyülü okçuyu daha doğrusu. Okunu kullandı. Şimdi okunu kullanması iyi işaret. Aslında iksir yok ama yine de safe oynamak için bekliyorum. İksir depolayacağım birazcık. Tamam, onu oraya at. Ben de böyle bir atak yapayım sana. Güzel. İksir yetişmiyor abi adamın. Şu an iksir yetişmiyor. Biraz panik hızlı oynuyor. Bence bu rakibi de yeneriz. Ama ana kartı bence Elit Barbar değildir. Başka bir kartı vardır diye düşünüyorum. Acaba ne var? Bakacağız. Yani tamam. Tamam. Oraya neden de onu atarsın ki? <laughs> Boşuna iksir şey yani. Ziyanı. Oraya roket demeyeceğim. Atmaya devam etsin. Roket demeyeceğim orayı. At bakayım, okunu kullan. Kullan okunu. Ben de prensesimi kullanayım birazcık. Oku kullanmadı. Oku prensese saklıyor kendisi. İyi de yapıyor bence. İyi de yapıyor. Güzel. Güzel. At bakayım şimdi şeyi. Elit Barbar'dan yolla. O da olur, o da olur, o da olur. Elit Barbar'ı yolla ama. Yollamadı. Elit Barbar'ı yollamadı. Bir prenses.
Hani normalde Valkür'ün önüne şey atar diye düşünmüştüm. Ne derler ona? Elit dur dur dur. Ah, prensesi aldırmayacaktım ona ama neyse aldı hadi. Hadi aldım prensesi yine. Soldan bayağı vuruyor bu arada. Çaktırmadan da olsa. Hadi prenses şimdi çalış. Şövalyemiz vurdu. Şövalyemiz oraya bayağı hasar vurdu hem de. Rakip Elit Barbar'la iyi denk getiremedi sürekli atak yaptığımız için. Bir de oraya gereksiz bir alev top attı. Okey. Gerçekten okey yani. Ona da okey. Her şey okey. Her şeycikler okey. Şöyle bir roket. Bu maçı da kazandık. Tamam, şimdi yapmamız gereken sadece bir maç daha kazanmak. Yani stres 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 stres. Ama yapacak bir şey yok abi. Kazanacağız. En azından 6000 çıkacağım. 6000'e çıkacağım çünkü bu sezon 6300'e çıkamadık. Artık 6300 acaba hangi sezona kalacak yani konuşamıyorum bile, neyse. 1000 tane altımız oldu, güzel. 5992. Aynı, hemen hemen aynı kupaya geri geldik. Sanırım az önceki 93'tü yanlış hatırlamıyorsam. Hatta bakalım kaçtı, merak ettim. Videomuz çok uzadı iyice ama 92'ymiş. Aynıymış. Aynı kupaya geri döndük. Bakın aynı kupaya geri döndük ve umarım ki son maçımız. Umarım ki son maçımız. Karşımıza gelecek deste çok önemli. O mega şövalyeli saçma barzo deste gelmesin. O galiba metada falan çünkü çok fazla kullanan kişi var. En azından dün onu gördüm yani. En az 30 kişi gördüm onu kullanan. Şimdi binici mi geldi yoksa hızlı binici? Yoksa XY mi geldi? XY'ni tercih ederim. Binici de olur gerçi. Yani şöyle biraz iksir çevirelim. Ne atacaksın oraya? Binici destesi bence bu. Ona da okeyiz. Aa, bait deste, bait deste. Tamam. Tamam. Şimdi burada rokete her an dönebiliriz. Çünkü Tomruğu da harcadık boşu boşuna. Tamam. Desteği gördük abi. Desteği gördük. Bu deste de bu ara binici de olabilir. Böyle bir deste hatırlıyorum çünkü biniciyle ilgili. Şimdi bu maç sıkıntı başladık. Doğru. Ama hiçbir şey kesin değil arkadaşlar. Yeneceğiz. Yenmeye çalışacağız en azından. <clears throat> Bakalım. Bakalım yani. Güzel. Çok iyi zamanlama. At Valkür'ünü. Donma telefon. Valkür atmadan önce vur bakayım. Ah be, ah be. Yine de okey. Yine de okeyiz. Yine de okeyiz. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Hızlıca şöyle iksir çevirelim. Harikayız. Yine harikayız. Yine harikayız. Ona şöyle yapalım. Şu an hani diyor ki ben bu rakibi yeneceğim. Yeneceğim, yeneceğim diyor. Ama ya bak yemedim ama bir tanesi geldi vuracaktı yani. Şimdi şöyle bir şey yapacağım ona. Biraz ölücülük yapalım derken zamanında bir şey koydu.
Şu an çok kötü oynuyorum bu arada ya. Aşırı panik yaptım. Yine böyle telaşlı oynamaya başladık abi. Telaşlı oynayınca gidiyor bu maç. Telaşlı oynamak yok. Sakiniz. Sakiniz. Şöyle gel. Şöyle bir tane bait. Şöyle yapalım. Prensesçim vur ona. En azından birazcık da olsa vurduk. Şimdi şövalye arkası onu uzaya attın galiba. Şuraya bir yere attın. Sana bir bait daha, bir bait daha. Bir bait daha. Garip bir bait destesi var bu arada elinde. O iskeletler falan hızlı hızlı çevirebiliyor desteği. Yine uzaya attı arkadaşlar şeyini, fıçısını. Şimdi şöyle bir şey var. Sola hasar veriyor biliyorum. Şöyle bir şey yapacağım. Rokete döneceğim arkadaşlar. Rokete döneceğim. Atma sakın. Goblin fıçısını atma şu an. Dur dur dur. O da şeye dönmeye başladı. Bir de şöyle öne atalım. Öne atalım. Vurun. Vurun. Vur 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 vur. Vur vur vur. Evet, alev topuna dönüyor arkadaşlar. Biz de mecburen döneceğiz buna. O yani Dart Goblin'e lanetimiz oldu. Vur ona, vur vur vur. Şimdi güzel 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 bir tane bait, bir tane bait. Alırsın alırsın alırsın. Yemedi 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 <laughs> yemedi. Alev topun orası gidiyor arkadaşlar. Geçmiş olsun. Bu maçı da kaybettik. Bu maçı da kaybettik. Aa, ben sağ tarafa hiç bakmadım. Bunu kesin dediniz ki yorumlarda. Abi sağ tarafa niye bakmıyorsun? Ellerim resmen öyle bir terlemiş ki. Sağ tarafa niye bakmıyorsun dediniz ve bakmadım sağ tarafa. Yani bu kadar net. Neyse. Sıkıntı yok. 5966'dayız. İki maç daha kazanmamız gerekiyor. Yine iki maç daha. Videomuz yüzlerce dakika oldu biliyorum. Ama bu videoda böyle 6000'e çıkana kadar devam. 6000 kupaya çıkana kadar devam arkadaşlar. Evet. Şimdi karşıma Sasquatch geldi. Yeneceğiz. Bu sefer yeneceğiz. Bu arada üstünü falan değiştirdim çünkü aşırı terlemiştim. O yüzden yine şey getirmedim gerçi. Vantilatörü yine getirmeyi unuttum. Ama olsun. Evet, karşımıza şey olabilir bu. Bu hangi deste? İlk attığı kartı görmedim de şey olabilir. Spam mı? Köprü spam? Yok değil. Köprü spam değil ama ona güzel bir roket bence yakışır. Bence yakışır. Bakalım. Sakın bana X'yi deme. Böyle bir X'yi olmaz diye düşünüyorum. Bu şeydir. Mezarlıktır bence.
Mezarlık mısın? Mezarlık. Net mezarlık. Mezarlık destesi bu. Şimdi mezarlığa karşı Goblin çetemizi hep saklamamız gerekiyor. O yüzden şöyle arkadan bir şövalye atalım. Deste dönsün. Wow, aynı zamanda elit barbar. Şuraya doğru gel bir de. Elit barbarcığım gelme. Tamam, goblinler gitsin sağa doğru. Çünkü şövalye geldiği için şövalyeyi gördüm mantıken. Onu düşünemedik. Şimdi hemen bir atak daha geliyor. At oraya. Ne atıyorsun? Evet, kasırga. Tamam, bu rakipte kesinlikle şey var. Mezarlık olması lazım. Hem elit barbar hem mezarlık var bence. Artık beraber göreceğiz arkadaşlar. Yani bunu gerek yok bence. Dur. Gerek var artık. Yani oraya niye Tesla koyarsın ki? Bu nasıl bir savunma, saldırı taktiği? Ben anlamadım arkadaşlar. Yani atıcıyla atak yapıp atıcı atağını Tesla'yla desteklemeye çalışıyor. Yani herhalde oraya Goblin çetesi falan atacağımı düşündü. Bilmiyorum. Anlamadım yani. Şimdi şöyle bir atak daha yapalım arkadaşlar. Elinde muhtemelen barbar... Wow, bir dakika, bu deste başka. Bu deste başka arkadaşlar. Şimdi Felaket Kulesi'ni geri çevireceğim elime. Dön bakayım buraya. Felaket Kulesi pek bir iş yapmasa da şu an. Onu şöyle tomrukla iteleriz miteleriz. Alırız onu. Wow, rakibimiz baya baya geliyor bize doğru. Şuraya gelin. Şuraya gelin. Gel bakayım şövalyeciğim. Güzel güzel güzel. Rakip oradan bir şeyler spamlıyor. Mezarlık atarsa hiç şaşırmam şu an. O da iyi, o da iyi. Atıcı arkası Tesla en sevdiğim şey ne der atak stili. Dur. Yani destem dönme. Dönseydi o prensesi aldırtmazdım ona. Deste dönmedi bir türlü. Şimdi en sevdiğim hata yapacağım derken öyle bir şey yaptı. Dur. Dur dur bir dakika. Tomruk artı Felaket Kulesi Elektro Devin ilacı arkadaşlar. Aynen öyle, aynen öyle. At orayı. Bütün zehirlerini oraya harca, büyülerini oraya harca. Ben de senin gideyim kuleni alayım arkadaşım. Şimdi güzel. Şöyle bir atak. Geç bakayım karşıya. Köprüden karşıya geç. Köprüden karşıya geç. Geçmedi. Üzdü beni. Beni üzdü. Beni üzdü arkadaşlar. Beni bayağı üzdü. Ama yapacak bir şey yok. Şu an saçma sapan konuşuyor olabilirim. Farkındayım. Ama bu kupalar benim için stresli yani. Gerçekten stresli. Hele videodayken çok çok. Dur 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 dur. Prensesi vermem sana. Prensesi sana vermem. Şöyle bir atak. Şöyle güzel bir atak. Koy oraya. Elit barbarını koy da benim goblinlerim oraya vursunlar. Harikasın. İstediğin kadar çek. İstediğin kadar çek. Onlar bir çare değil. Orası 581'de kaldı. 78 olsaydı eğer. Pardon, 32 mi lazımdı? Bu kaç vuruyor? 38 vuruyor. Pardon pardon pardon. Ama ne atacağıma karar veremedim.
Ne atacağıma ciddi manada karar veremedim derken o vuruyor, vuruyor, vuruyor. Dur, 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 dur. O kadar vurma. Hiç belli olmaz. Her şey vardır bu rakipte. Dur, dur bir dakika dur. Yenilmeyeceğiz, yenilmeyeceğiz, yenilmeyeceğiz. Yenilmeyeceğiz. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Of. Benim hatam, benim hatam. O felaket kulesini başta koymam gerekiyordu arkadaşlar. Arkadaşlar konuşamıyorum. Felaket kulesini başta koymam gerekiyordu. Devam. 6000 olmadan videoyu kapatmak yok. Bu videonun konusu bu. 6000 kupa olmadan kapatmıyorum videoyu. 6000 olana kadar devam arkadaşlar. Şimdi onu oraya attım. Ben de bunu buraya attım. Hadi bakalım. Güzel güzel. İki taraflı bait ama sevmediğim bir tane bait geldi karşıma. Evet, bu deste abi. Uyuz bir deste. Biliyorum. Ama böyle. Ama böyle. O yüzden bu sefer ben spamlayacağım. Spamlayarak yenmeye çalışacağım bu rakibi. Çünkü başka türlü olur yanı yok yani bu desteğe karşı. Bu o mega şövalyeli deste. Yanlış bilmiyorsam. Vurma. Adamsın, adamsın prenses. Güzel bir atak, güzel bir atak. Savun bakayım orayı. Yemedi. Şimdi bunu tabii ki de şeye bekleyeceğim. Mega şövalyeye. Çünkü muhtemelen Mega şövalyesi var elinde. Yani güzel, her gelmesine vuruyor çünkü elindeki bait deste deli bir bait deste. Yani elinde her şeye karşı bir bait'i var. O yüzden sıkıntı bir deste. Yani. Şimdi bir şey atmayacağım. Bir şey atmayacağım. Tamam, o bence son iksirini oraya kullandı. Şöyle hızlı bir atak. Tomruğunu atıyorsun değil mi? Harikasın. Tomruğunu unuttum. Yani şu an şöyle bir şey oldu. Dur bir dakika dur. Gel bakayım Tomruk. Onu şeye attı, köşeye attı. Yine de vurdu. Yani arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Şu an telefonu da bıraktım. Çok fazla oynadıkça oynadıkça böyle 6000'e çıkma telaşı, hevesi olduğu için, telaş ve heves karışık yani. Olduğu için hemen bir an önce şey yapmaya, yenmeye çalışıyorsunuz bu desteği. Dur. O yüzden öyle bir sıkıntı var maalesef bu destede. Tamam, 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 tamam. Her şey tamam. Her şey tamamız arkadaşlar. O vursun, vursun o. O vursun. Bayağı da vurdu. Bayağı da vurdu arkadaşlar.
Vur vur vur. Oradan vurmaya devam et. Devam et. Devam et. Şöyle bir tane bait. Şöyle bir tane bait. Bir tane bait. Yedim bait'i. Bait'imi çok güzel yedin. Vurun oradan. Vurun goblinler. Vurun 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 vurun. Vurun. Helal olsun size. Helal olsun. Ama elinde bu adam elinde şey de var. Roketi de var. Aynen öyle. Vurun. Vurun. Vurun hadi. Vurun. Hadi. Bir daha. Olamadık abi. Olamıyoruz. Yok. Bu kadar uzun video atamayacağım ben ya. Atamayacağım. Konuşamadım bile. Şuna bakın. Video kaç kupaya düştüm? 5900 kupa. Harika. Evet, nasıl kupa kasılamaz videosuna burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler ve bay bay.